Ben de Türkiye'de yaşayan sadece doktorlar, hekim meslektaşlarım gibi değil, Türkiye'de yaşayan tüm vatandaşlar gibi bütün bu olanlara çok üzülüyorum. Öncelikle çok geçmiş olsun diyorum büyüğümüze, değerli meslektaşım seksen dokuz yaşındaki doktor beyefendiye. Ve daha dün Tepecik Hastanesi'nde yine bir doktorumuz İzmir'de maalesef bir şiddete uğradı. Aslında doktorların yaşadığı, Türkiye'de yaşanan bu hadise ve bugün yaşanan bu olaylar, doktorlara yöneltilen bütün bu suçlamalar tamamı şiddetin aslında bir parçasıdır. Bir bunalım yaşıyor Türkiye ve Türkiye yönetilemiyor. Sağlıkta da yönetilemiyor, tarımda da yönetilemiyor, ekonomide de yönetilemiyor. Ve bugün on dört Mart bayram olarak kutlanması gereken bir günde ve kucaklamamız, belki başımızın üstünde götürmemiz gereken pandemi sürecinde özellikle herkesin çok daha iyi anladığı, fedakarca çalışan hekimlerimize, doktorlarımıza ve aslında Türk milletine gördüğü bu tablo reva değil. Nasıl değerlendiriyorum? Türkiye'de bayram olarak kutlamamız gereken bir gün. on dört Mart neden bayram olmuştur? Bugünkü hadiselerle aslında bu ikisini birleştirmek mümkün. on dört Mart Tıbbiye-i Şahane ve Askeri Tıp Okulu on dört Mart'ta kurulmuştu ve yurdumuz düşman işgali altındaydı. İstanbul'u işgal etmişlerdi ve işgalden kurtulmak isteyen, işgali delmek ve Türkiye'nin geçilemez olduğunu, Türk yurduna girilemeyeceğini duyurmak isteyen Tıbbiyeli Hikmet ve arkadaşları seslerini duyurmak için bir hareket yapma ihtiyacında hissettiler kendilerini. Artık sesimizi duyun ve e, Türkiye işgal edilemez demekti aslında bu. on dört Mart'ta o gün Tıbbiyeli Hikmet ve arkadaşlarının başlattığı o hareket, seslerini duyurmak için bir hadise aramışlardı. Ne yapabiliriz de yüzlerce doktoru bir araya getirebiliriz ve Türk yurdu işgal edilemez diye dünyaya duyurabiliriz sesimizi diye. Düşündüler, taşındılar. Askeri okulun kuruluş yıl dönümü olan on dört Mart'ı dediler ki e, biz kutlama günü ilan edelim, bir kutlama yapalım. Aslında bir bahaneydi. on dört Mart kutlama günü değildi. Bir e, haykırışın, bir direnişin sesiydi on dört Mart. Ve Doktor Hikmet Boran ve arkadaşları o gün Mondros işgalcilerine, Mondros prenslerine karşı Türk yurdu işgal edilemez diye seslerini duyurdular. Ve o günden bugüne işte on dört Mart Tıp Bayramı olarak kutlanıyor. Şimdi biz bugün, ben milletvekili, bir doktor meslektaşları olarak ve Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşayan bütün hekimler, emin olun hastalığa karşı şifa bulmakla ne kadar, ne zaman, nerede görev yaparsak yapalım, eğer vatan satında vatana sahip çıkmak gerekirse, vatan satında bir görev yapmak gerekirse en ön saflarda Tıbbiyeli Hikmet gibi aynı şuurla, aynı vatanperverlikle ön saflarda yer alırız. Bugün de ve bundan sonra da on dört Mart'larda bunun böyle bilinmesi lazım.
Bugün Türkiye'de e, yaşanan hadiselere karşı da gerek Türk milleti, gerek vatan evlatları, vatanperver evlatları, hekimiyle, sağlık personeliyle ve diğer mesleklerden her kim varsa, işte bugün emekli olmuş seksen dokuz yaşındaki bir vatandaşımızla herkes el ele yarınlar için Türkiye'yi hiçbir yere bırakmayacaktır ve Türkiye'den e, gidin dense de onlar gitmeyeceklerdir. Görevlerinin başında olmaya devam edeceklerdir. Bir kere bunu söylememiz lazım. Bayram olarak kutlamamız gereken bir günde neden bunlar yaşanıyor? Ben onları da size aktarmak istiyorum. Sağlık sistemimiz çökmüştür Türkiye'de. Bizim sağlık sistemi dediğimiz ve modern sosyal devlette adalet, güvenlik ve eğitimin yanı sıra sağlık muhakkak karşılanması gereken e, dört önemli unsurdur. Bu unsurlardan en önemlisi sağlıktır. Şimdi devlet çağdaşız eğer diyorsa ve sosyal devletiz diyorsa mutlaka çağdaşlık iddiasını taşıyan devletin sağlık konusunu en üst seviyeden ele alması, gerek sağlığın vatandaşlara ulaştırılması, herkes tarafından karşılanabilir olması, gerek sağlık hizmetine bütün vatandaşların ulaşabilmesi, gerekse yeterli ilgi ve alakanın tüm vatandaşlara gösterilebilmesi gerekiyor. Üç tane önemli unsur ama bir dördüncü önemli unsur daha var. Ki bu olmazsa o ilk üçünü sağlayamıyor devlet. Bugün onun olmadığını görüyoruz. O da sağlık çalışanlarının insani ve yeterli sayıda çalışabilme haklarının sağlanması. Bugün onun, onun olmadığını, bu dört evrensel standardın Türkiye'de kaybolduğunu görüyoruz. İşte bu kaybolunca, bu dördüncüsü kaybolunca mevcut sunduğunuz şartlar nedeniyle Türkiye'den giden doktorlar veya yanlış yaptığınız özelleştirme politikalarınızla daha çok özel sektöre kayan çok tecrübeli doktorlar nedeniyle üniversite hastanelerinde, devlet hastanelerinde boşalan kadrolarda kalan hekimler çok fazla hastaya bakmak zorunda kalıyor. Randevu sistemi işlemez hale gelmiş, çökmüş. Aile hekimleri çok büyük sıkıntıda, sevk sistemi bozulmuş ve öyle hale getirmişsiniz ki sağlığa ayırmanız gereken payı ayırmadığınız için, bütçeniz çok yetersiz olduğu için artık e, Türkiye'deki ekonomik durumdan ve e, bozulan döviz e, kuru nedeniyle ameliyatlar yapılamaz hale gelmiş, e, ilaç bulunamaz hale gelmiş, sistem tamamen işlemez hale gelmiş. İşlemeyen demokrasi, işlemeyen devlet, işlemeyen hukuk sistemi ve işlemeyen sağlık sistemi. Bugün yaşananlar, on dört Mart günü yaşananlar bunun tamamının bir parçasıdır ve onlardan ayrı değildir. Bir arada tutulması gereken bir parçasıdır ve e, öyle bir duruma gelmiştir ki artık üniversite hastanelerimize yeterli kaynak ayrılmıyor. Hekimlikte usta çırak ilişkisi çok çok önemlidir. Biz genç hekimlerle bunu hallederiz falan deyip geçemezsiniz. Ben hekimim. Bizler o kadar e, meşakkatle ömrümüzün en güzel yıllarını, en gençlik yıllarını bu mesleğe vererek geliyoruz ki ne kadar iyi okullarda okuyup ne kadar iyi içini boşalttığınız üniversitelerin boşalmış kadrolarındaki doktorları olmasa da kitaplardan öğrenmeye çalışsa da bugün doktorlar mevcut şartlardaki o boşalmış kadrolardaki eksik kadrolardan öğrenseler de Tam donanımlı hastanelerden dahi mezun olsak, gelsek çalışmaya, mutlaka o çalışılan yerlerde usta çırak ilişkisinde öğreneceklerimiz vardır ve bu sonraki nesillere böyle devam eder. Dolayısıyla tecrübe ve liyakat çok çok önemli. Hem liyakatin hem tecrübeli hekimlerin ve aslında hekimlerin Türkiye'de bu meslekten kaçar hale gelmesine yol açmışsınız. Bu kabul edilemez. Türk milletinin herhangi bir ferdine doğru ve yeterli sağlık imkanı ulaştıramadığınız yerde sosyal devletten bahsedemezsiniz. Bugün on dört Mart'ta bizim çok mutlu olmamız ne kadar güzel. Bunca üniversitemizle, tıp fakültemizle, her yere kurduğumuz hastanelerimizle en iyi şekilde Türk milletine sağlık hizmeti sağlayabiliyoruz dememiz gerekirken, dünya bize bu konuda övündüğümüz sağlık imkanları varken Türkiye'de ve dünyaya nam salacak yayınlar Türkiye'den çıkarken, çok e, değerli bilim adamlarımız dünyanın her yerin bu işte ismini altın harflerle yazdırmışken ve biz Türk tıbbıyla her şart altında övünürken, bugün kötü yönetilmişlikler yüzünden maalesef ne vatandaşlar hak ettikleri sağlık hizmetine kavuşabiliyor, ne orada çalışan hekimler gerekli hizmeti yapıyor. Atanamayan, bekleyen dünya kadar e, personel var ve iki yılda beş yüz elli üç tane sağlık çalışanımız şehit olmuş. On binlerce kişi pandemi nedeniyle hastalanmış. En ön saflarda, aşı olmayan yerlerde çalışmışlar bu insanlar. Bunlara meşakkatle çalışan kişilere hak ettikleri yaşam koşullarını vermek yerine üç ay önce getiriyoruz deyip bir taraftan alıp bir cebine koyup öbür cebinden almaya kalktığınız döner sermayeden aslında yaptığınız düzenlemeyle sadece emekliye yansıyacak ve herkese eşit adaletli yansıyamayacak bir şeyi geri çektiniz. Tekliflerimiz var. O tekliflerimizi Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde getirmediler. Getirmediniz. Ve getirmediğiniz yerde siz getirin. Bir kanun teklifi ve düzenleyelim. Bakın bugün on dört Mart bunun miladı olsun. Türkiye zaten her konuda sorunlarla boğuşan kaygılı bir ülke haline gelmiş. Türk milletinin ve sizlerin, herkesin görüldü ki son iki senede özellikle sağlığa ihtiyacı var. Onu sağlayacak olan sağlık personeline şımarıklık beklemez hekimler. Şımarmıyorlar. Onlar kucaklanmak istiyorlar. Yaptıklarına teşekkür de beklemiyorlar. Sadece kendilerine imkan tanınsın ve o kurumlarda, o yüce hastanelerde hastasıyla karşı karşıya kaldığında olması gereken şartlar ellerinin altında olsun, ilacı olsun, teknik donanımı olsun, hastaya yeterince vakit ayırabilsin. Hekimlerin bekledikleri bunlar. Bu sebepten dolayı yüksek çalışma saatlerinden, otuz altı saat süren nöbetlerden dolayı kaybettiğimiz hekimlerimiz oldu. Ve kendisine imkan tanınamadığı için intihar etmek zorunda kalan intern hekim arkadaşlarım oldu. Çok belki de ünlü doktor olacaktı kendisi gelecekte. Ve bütün bunların tamamını giderememişsiniz. Pandemide öğrenciler sahaya sürülmüş ve öğrenciler intern doktorları kaybetmişiz. O zaman aşının olmadığı zamanlarda, bir maskeyi bile doğru dürüst veremediğiniz zamanlarda bu insanlar en ön saflarda çalıştılar. Şimdi bu sağlık işi yaptım ben oldu denecek türden bir şey değil. Bizim otuz dokuz branşta altı yüz bine yakın sağlık çalışanımız atama bekliyor. Buradan sesimizi duysunlar, on dört Mart'ta kardeşleri olarak, bir hekim olarak sesleniyorum.
Bunların atamalarını yapın. Filyasyonu başka branşlardan insanlara yaptırdınız. Filyasyondan vazgeçtiniz. Pandemiyi artık kontrol edemez hale gelince vazgeçtiniz. Yüz bin tane insanımız öldü. Yüz bine yakın vatandaşımız öldü. Binlerce, yüz binlerce vatandaşımız hastalandı. Ölümün kıyısından döndü. Her birimiz yakınlarımızı kaybettik. Görüldü ki çağdaş tıp imkanlarının var olan Türkiye bu işle mücadelede aslında başarılıydı. Daha da başarılı olabilirdi. Sizin yüzünüzden, bu imkanları meslektaşlarımıza ve vatandaşlarımıza sunmadığınız yüzünden dünyada bu konuda da en gerilerde giden bir ülke olduk. Ve sadece bu yetmedi. Sağlıktaki bu imkanları sunamadınız. Bu sağlık imkanlarını sunamayınca, bu iş iyi yönetilemeyince Türk çiftçisine, Türk esnafına her yere yansıdı. Ve zaten çok kötü giden bir ekonomi son iki yıldır olan daralmayla, yönetilememezlikle bu hale geldi. Bunların hepsini tek tek düzelteceğiz. Ama on dört Mart'ta bugün ben buradan seslenmek istiyorum. Yurt dışında dört bin euro ücretlerle çalışıyor hekimler. Bize dört yüz euro etmeyen ücretler veriliyor. Ben vatandaşla hekimi, hekimle vatandaşı aldığı ücret üzerinden karşı karşıya getiren ve bu konuda da ayrıştırmaya giden yönetimlerin çok yanlış yaptığını düşünüyorum. Herkese insanca yaşama hakkı verilmeli. Hekime de, sağlık personeline de, Türkiye'de yaşayan gençlere de, yaşlılara da, emeklilere de, işçilere de, üreticilere de, çiftçiye de herkesin insanca yaşamaya hakkı var. Ama o insanca yaşamı sunacak olan devleti yönetenlerdir. Ve buradaki sistemde vatandaşla hekimi karşı karşıya getirmeyecek olan da onlardır. O kadar çok insan şiddete uğradı ki, yani bunca insanın şiddete uğradığı ve iki bin onlardan beri bozarak bu hale getirdiğiniz bu sağlık sistemiyle Türkiye'yi artık yönetemezsiniz. Her gün sağlıkçılarımız şiddete uğruyor, insanlar sinirleri şuralarında geziyor. Yapamadıkları, çözemedikleri sorunu, alamadıkları sağlık hizmetini karşısına geçen ilk sağlık personelinden şiddet olarak çıkarıyor. Ne o vatandaşı o hale getirmeye hakkınız var, ne de buna maruz kalan hekimleri ve meslektaşlarımı ve sağlık personelini buna maruz bırakarak canlarını yitirmeye. Dedik ki pandemide şehit sayılsınlar, kabul etmediniz. Meslek hastalığı sayılsın, kabul edilmedi. Şiddetle ilgili yasalar teklif ettik. Sadece ucundan kenarından bir kısmını alarak düzeltildi. Ama şu Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde hep beraber bu çatı altında bunu önleyecek çok yaptırımı olan yasalar geçirebilirdik. Bunların olmasına da izin vermediniz. Şimdi bugünün gelinen noktada biz hekimlere on dört Mart'ta hekimlerin hak ettikleri yaşam koşullarına kavuşmaları için bir dönüm noktası olması için görev düşüyor. Ben buradan sağlık personeli ve hekim arkadaşlarıma sesleniyorum. Biz umudumuzu kaybedemeyiz. Biz Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin çok zor koşullarda, genellikle ekonomik olarak dar gelirli ailelerin evlatları olarak bu mesleğe, genellikle diyorum, bu mesleğe Gönül vermiş evlatları olarak yemin ettik. Biz bu yemine sadık kalmak zorundayız. Ve ben bir milletvekili olarak, İYİ Parti'nin bir milletvekili olarak buradan onlara sesleniyorum. Biz ne uluslararası sermayeye, ne Türkiye'den ne dışarıdan hekimlerimizi de sağlık personelimizi de yedirtmeyiz. Biz ne gerekiyorsa e, tekrar umuda kavuşmaları için, bu memleket topraklarında onlara sunulan imkanlarda görevlerini yapmaları için siyaseten ne gerekliyse onlara iyi yaşam koşullarını sağlayacak yarınları vaat ediyoruz. Ve bu yarınlar oluncaya kadar ben biliyorum ki hiçbir hekim arkadaşım bu ülkeden isteyerek ve severek koşarak gitmek istemiyor. Umutsuzluğa kapılanları biz geri getiririz. Bugün bir seferberlik günüdür. Bugün o vatanperver duygularıyla her zaman ön saflarda cansiperhane çalışan meslektaşlarımın aynı Hikmet Boranlar gibi en ön saflarda Büyük Atatürk'ün kurduğu Cumhuriyet'in temel değerlerinin de sahipçisi olacağına benim hiç şüphem yoktur. Bizler hekimliğimiz biter, beyaz önlüğümüzü çıkarırız, onu duvara asarız ve nerede olursak olalım, hangi mesleği yaparsak yapalım, milletvekili de olsak, başka işte yapsak, hiç kimse bizi nereye gönderirse göndersin hekimliğimizi elimizden alamaz. Yeminimize sadık şekilde biz ölünceye kadar andımıza bağlı, Büyük Atatürk'ün kurduğu Cumhuriyete bağlı bir şekilde görev yapmaya devam edeceğiz. Bizim hiçbir sermayemiz yok. En büyük bizim övündüğümüz giysimiz o beyaz önlüğümüzdür. Ve bizim hiçbir mücevherle kıyaslanamayacak kadar değerli, en değerli mücevherimiz de bu, işte bu aletimizdir. Biz bunun boynumuza takıp veya kulağımıza takıp insanlara bizim sağlık verebilmek için, bunu kullanmak için bunun karşılanamaz bu. Çünkü gençliğimizi verdik. Tüm hekimler gençliğini vererek sahip oldukları ve ettikleri o e, yemine bağlı bir şekilde mesleklerinin başında olacaklardır. Biz geldikleri gibi gitti bu zamanında e, Türkiye Cumhuriyeti'ne kastı olanlar, ne zaman hangi devirde kastı olanlar varsa biz o anlayışla Hikmet Boranlar'ın on dört Mart bayramı ilan ettiği ve o günden bugüne gelmiş o anlayışla on dört Mart'larda ve üç yüz altmış beş gün Türkiye Cumhuriyeti için hep beraber yarınlar için çalışmaya devam edeceğiz. Ben umutsuz olmamaları için sizin aracılığınızla sesleniyorum. Karanlık karanlığı kovamaz değerli meslektaşlarım. E, ve nefret nefreti uzaklaştıramaz. Karanlığı uzaklaştıracak olan da nefreti uzaklaştıracak, bizi tekrar birbirimize bağlayacak ve en iyi şekilde bu memlekette hak ettiğimiz şartları sağlayacak olan da birlik ve beraberliğimiz. Bundan ödün vermeyelim. Herkesin tıp bayramını kutluyorum. Bu uğurda on dört Mart'tan bugüne ve aslında daha önceki zamanlarda da sağlık şehitlerini rahmetle anıyorum. Pandemide kaybettiğimiz tüm meslektaşlarımı ve onların yakınlarını Rahmetle anıyorum ve Büyük Atatürk'e, Türk hekimlerine güvendiği için ve yarınları bize emanet ettiği için önünde ihtiramla eğiliyorum ve şükranlarımı sunuyorum. Daha yeni sekiz Mart'ı geçirdik. Türk kadınları olarak, ben bir kadın olarak seçme ve seçilme hakkı veren, bize buralarda çalışma imkanı veren ve erkeklerle eşit şekilde yaşama imkanı veren Büyük Atatürk'e bir kadın olarak şükran borçluyum. Ben anne ve babam öğretmen olan iki dar gelirli ailenin bir evladı olarak bu memleketin imkanlarıyla, bize verilen imkanları biz de e, onun karşılığını çalışarak gençliğimizi bu işe armağan ederek e, hekim olduk. E, tabii ki anne babama şükran borçluyum. Onların özverili e, zor şartlarda bizleri okuttular ve e, tabii ki devletimize şükran borçluyuz. E, ve o şükranı da bir ömür ölünceye kadar, emeklilik dahi olsa, emekli dahi olsanız bir kenarda oturmadan ölünceye kadar görev yapmakla mükelleftir hekimler. Bir ömür öderler bunu. Süleyman Demirel'e elbette şükran borçluyum. Cumhurbaşkanım Süleyman Demirel bize güvendi. Aynen Büyük Atatürk'ün söylediği gibi. Ben sadece kendi şahsım olarak özel doktorluğunu yaparken kendisi bir cumhurbaşkanı olduğu için zaman zaman dışarılara soralım, dış ülkelere soralım dediğimde de hiç gerek yok, Türkiye'de bunu en iyi şekilde yapan hekimler var demiştir. En küçüğünden en büyüğüne, en son hayatını kaybettiği zamanki başına gelen hastalığı dahil Türkiye'deki hastanelerde ve Türk doktorları tarafından hep beraberce kendisine biz hizmet verdik. Kendisine de tabii ki şükran duyuyoruz. Bu memlekette Türk hekimlerine ve onlara güvenerek canlarını bize emanet eden aslında herkese şükran duyuyoruz. Ben siyasete de bu yüzden girdim. Her köyden bir Aylin çıkmalıydı. Her köyden bir Süleyman çıkmalıydı. Genel başkanı kadın olan bir partinin milletvekiliyim. Her köyden bir Meral çıkmalı. Şunu demek istiyorum. Zor şartlarda eğitim alacak olan kişilerin genellikle seçtiği bir meslektir doktorluk mesleği. Yani dar gelirli ailelerin, az önce söylediğim gibi. Ben de onlardan bir tanesiyim. Çok gurur duyarak, şeref duyarak o yıllarda mesleğimi icra ettim. Kendisine layık olmaya çalıştım. Ondan sonra da şimdi Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bu görevi yaparken Büyük Atatürk'ten aldığımız, daha sonra Süleyman Demirel'le geçen o yirmi küsur yılda öğrendiklerimizle bu memleketteki insanlara yapacağımız en iyi şey birliğini ve beraberliğini kaybetmemiz. Öncelikle ilk yapmamız gereken bu. E, doktorlara düşmanlık oluşturmak veya doktorları bu ülkeden göndermenin kimseye bir faydası yok. Bizim en büyük kaynaklarımızdan biri insan sermayemiz. Yarınlara hiçbir şey olmayan bir memleketi biz buralara getirdik. Ben her yerde söylüyorum, mecliste söyledim, domates satarak fabrikalar kuran bir ülkeydik. Fabrikalar satarak domatesi ithal eder bir ülke haline geldik. Beni Türk hekimlerine emanet edin diyen anlayışı değiştirmemek lazım. Orada kalmalı. Ve Türk hekimleri dünyanın her yerinde, Türkiye'deki yaptıklarıyla, dünyanın her yerindeki çalışmalarıyla bize yarınları sağlayan meslektaşlarım ve onunla beraber E, aslında bütün sağlık personelini kastediyorum. Çok övünülecek bir noktadayız. E, özel sektöre gidiyorsunuz diye e, suçlayamazsınız. E, eğer özel sektöre gitmeleri sizin sunamadığınız imkanlar nedeniyle bir suçsa, Sağlık Bakanımız özel sektör sahibi bir insan. Buradaki anlayışı da anlamakta çok zorlanıyorum. Özel sektörüyle, devletiyle, üniversitesiyle, akademik camiasıyla bu bir bütündür. Bunun doğru işlemesi devleti yönetenlerin elindedir. Yarınlara daha iyi bir Türkiye istiyorsak eğer, bunu sağlık sistemini düzeltmeden, sosyal devlet anlayışını oturtmadan yapamazsınız. Doktor ya da başka birisi. Bu memleket hiç kimsenin değildir. Kimse kimseyi bu memlekete dışına göndermekle de böyle bir şeye sahip değildir. Böyle bir hakkı yoktur kimsenin. Sistem problemi yaşanıyor. Biraz da gündemi işgal etsin diye yükselen mazot fiyatları, yükselen e, kötü giden ekonomi, insanların açlıkla yoklukla boğuşması, artık e, yağ kuyrukları, gıda bulamaz hale gelen bir Türkiye'de sanki on dört Mart'a gelen günlerde Türk hekimleri ve e, bu konu biraz da gündem işgal etmesi için zannediyorum e, ortaya atılmış olmalı. Çok talihsizdir. Bunun düzeltilmesi amacıyla olduğunu zannediyorum ki Sağlık Bakanı bir mektup yolladı doktorlara. E, bu iyi bir adımdır. E, o mektubun sonunda Sayın Bakanımızın bir cümle daha ilave etmesi gerekir. E, o cümle bunların gereke-, gereğini yapacağım olmalı. O gereğini yapacağımın içerisinde ya hekimlere ve orada yazdığı bütün paragraflarda söylediği o doğru cümlelerin hepsinin içinde dolduracak şekilde çalışma imkanlarını düzeltmek ve bugünkü sıkıntıyı gidermek vardır. Ya da eğer bunları yapamıyorsa, yapılamıyorsa gerekçelerini Türk milletiyle paylaşmak ve gereğini yapmak vardır. Ee, o nedenle ben talihsizlik olarak bütün bunları değerlendiriyorum. Belki e, bir sonraki on dört Mart'ta e, çok yakın olacağız e, düze çıkmaya. Bugün Hikmet Boranlar gibi vatanperver şekilde e, memleketi kurtarma telaşındayız. E, hekimler kendimizi değil, bu memleketteki sağlık sistemini kurtarma telaşında onlar, ben biliyorum. E, iki sene sonra belki, inşallah bir sene sonraki on dört Mart'ta e, tamamen e, yeni bir yönetimle, yeni bir anlayışla daha iyi bir Türkiye, daha iyi sağlık şartları hem hekimlere hem onlardan faydalanan, sonuna kadar faydalanacak olan Türk milletine feda edilecektir.